Selamünaleyküm. Borsa Treni kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte düzeltmesini bitiren ve yukarıya doğru yükselişe başlayan bir hissemizin grafiğini inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce yasal uyarı metnimizi okumanız gerekmekte. Hissemizin grafiğini açtık. Grafiğini açtığımızda ne görüyoruz? Son birkaç hafta içerisinde hissemizin %65 hatta 70, %70 oranında yükseliş yaptığını görebiliyoruz. 104 gün içerisinde %70 yükselmiş bir hisseden bahsediyoruz. Bu hissemiz bu yükselişin ardından bir düzeltme yapmış. Yani bir miktar geri çekilmiş. Ne kadar geri çekilmiş ona bir bakalım. Yaklaşık %13 oranında bir geri çekilmeden bahsediyoruz. Hissemiz 28 gün boyunca zirveden aşağıya doğru inmiş. Aşağıya indikten sonra ne yapmış? Bu düşüşünü artık sonlandırmış. 2 gün, 3 gün, 4 gün, 4 gün boyunca hissemiz yatayda seyretmiş. Önce düşmüş, sonra yatmış, şimdi de yukarıya doğru yönelmiş durumda. Özellikle 2 adet indikatörümüz ne yapmış? Ocak ayının 29'unda bir al sinyali vermiş. Yani bu beyaz çizgimizin üstünde yeşil mum çubuğumuz belirmiş ve günden güne de hacim de yukarıya doğru gitmekte. Yani ilk başta 24,13, daha sonra 24,34 ve en son seans kapanışında da 24,50 seviyesine gelmiş hissemiz. Geçmişine bakacak olursak geçmişteki en büyük zirvesi hissemizin %27. %27 seviyesine ulaşmışız. Ne zaman? 12. ayın 25'inde ulaşıyoruz fakat o zirveyi geçmeyi henüz başaramamışız. İşte şimdi tekrardan yukarıya bir yöneliş söz konusu. Artık bu seviyeyi de hissemizin geçmesi ve yukarıda daha büyük bir zirve oluşturmasını bekliyoruz. Normal şartlarda %70 oranında yükselmiş bir hissenin %13 değil de %23, %33 hatta bir düzeltme yapmasını bekleyebiliriz. Bu hissemizin düzeltmesi küçük olmuş diyebilirsiniz ama hissemizin şu andaki bulunduğu fiyat neredeyse zaten 2023'ün Şubat ayının fiyatı, yani 2 sene öncesinin fiyatındayız şu anda. Bundan dolayı artık buralarda kalmaması lazım. Bu düzeltmenin de yeterli olup hemen yukarıya doğru çıkıp yeni bir zirve oluşturması gerekiyor hissemizin. Bu arada hissemizin adı nedir? Hissemiz Kardemir B. Kardemir B yani Bursa. Hissemizin adını da vermiş bulunuyoruz. Söyleyebilecek başka bir şeyimiz var mı hissemizle alakalı?
Yani isterseniz finansal bir iki verisine de bakalım. Durumu nasıl hissemizin? Şimdi hissemizin yıllık verileri maalesef kötü durumda. Tamamı neredeyse kırmızı. Fakat net dönem karında yine de bir önceki yıla nazaran bir düzelme, bir gayret görebiliyoruz. Satışların %21'e eksilmesi birçok hissede de gördüğümüz bir durum. Öz kaynaklarda eksiye düşmesek iyiymiş. Yani iyi bir tablo yok karşımızda. Çok çok can yakıcı bir tablo da yok. Yani en azından çeyreklikte bir önceki döneme nazaran bir yükselme, FAVÖK'te de bir önceki döneme göre bir yükselme görebiliyoruz. Çeyreklik net karımızda bir düzelme var. Hala kırmızı olsa da eksi de olsak da. Onun haricinde hissemizin lot fiyatı da biraz uygun gözüküyor. Yani 10 rakamının altında olmasını beklerdik ama önemli değil o kadar. RSI seviyemiz de ortalarda. Yani normalde aslında bir alım fırsatı hissemiz çok sunmuyor. Ama dediğimiz gibi 2 sene öncesinin fiyatında olmamızdan dolayı artık çok fazla hissemizin aşağılarda kalması, çok fazla yatayda bekletmesi falan biraz artık sıkıntıya sokar yatırımcısını. Zaten yeteri kadar yatırımcısı sıkılmış. Bu %70'lik yükselişle biraz nefes almış. Ama bundan sonra nefes almaya devam etmesi gerekiyor Kardemir B hissemizin. Dedik, söylenmesi gereken başka bir şey kalmadı. Yani hissemize giriş 3 gün önce yapılmalıymış. Şu anda da zaten o giriş yapılacak seviyenin çok çok üstünde değiliz. Bu buralardan da giriş yapmak isteyen giriş yapabilir diyelim. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.